Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Zula videosuyla karşınızdayız. Yanımda kardeşim Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şu an kardeşimin hesabındayız. Yani geçenki videolardan da biliyorsunuz, bilmeyenler varsa onu da izleyebilir. Buradan Ağustos sandığım seti mi öyle bir şey almıştık.
Ağustos fırsat sandım.
Aynen arkadaşlar, ondan kalan zağları da başka bir şekilde onun için harcayacağız demiştik ve burada fakirler için fırsat <laughs> sandığı gelmiş. Şimdi arkadaşlar bunu açacağız. İçerisinden 5 adet Süper Vendetta susturucu, 5 adet Vendetta susturucu, garantili desteler var. Bir de 5 adet 2020 kasası var. Yani bir de Zeynep Yılmaz ve Hızlı Canlanma var zaten. Onları da görmüşsünüzdür. Şimdi arkadaşlar bunu alıyorum. Diğer kalan zağları da arkadaşlar AKS yapacağız.
AKS.
Oradan da belki güzel bir şeyler gelir. Şimdi Emre.
Şuradan videodan önce bir tane AKS yapmıştım süper platinum.
Destek kasası ne lan böyle?
Vallahi açmaya üşeniyorum. İstersen hepsini aç.
Aç aga, kalmasın öyle. Geç zaten mal mal şeyler geliyor.
Hepsini açacak mı cidden?
Açayım istiyorsan.
Yok ya, çok uzun sürer, boş ver.
Öyle mi diyor? Bir 10'a kadar falan açayım o zaman.
Evet.
Zaten hızlı açılıyor oğlum. Bal gibi şeyler geliyor.
ESC'ye bas abi. Açtığımda ESC'ye bas, hemencik açabilir.
O ne lan? Al bastım, olmuyor.
Şimdi ESC'ye bas.
Fittiret oğlum, aç işte arkadaşlar, tertemiz çıkıyor işte, bu ne istiyor ben anlamadım ki. Bu arada Emre, AKS'de güzel şeyler var mı?
Ya ben sana derim. Güzel şeyler var da bize anca nah gelir.
<laughs> Sınırsız falan var mı mesela?
Var Glock 18, bir AK var, bir de K98 mi ne var?
AK zaten sana sınırsız.
Evet. P90 da sınırsız bende.
Sana gerek yok o zaman. Sen zengin adamsın oğlum, bunlar sana
Ne zengin adamı. Sen zenginsin AK. Auga Quantum çıktı. <laughs>
olur arkadaşlar. İzlemeyenler varsa onu da izleyebilir kanalımdan. Yani Quantum çıktı. Auga çok güzel ya.
Ha, şimdi şöyle destelere bir gel.
Tamam şimdi 2020'yi bir açalım.
Tamam.
Süper XP aç Emre sen de.
Ben ZP gelsin. ZP fakiriyim. Öyle.
35.000 yakışıyor.
500 materyal.
500 materyal tertemiz yükseltmen için.
Materyal da lazım ha bana. Zula kasa ya, ben ne yapayım Zula kasa?
Zula kasası.
Bu ne yapıyor?
1000 materyal.
Uy. Ha.
Tertemiz aç Emre.
Şu Space atayım. Ay, atayım ne lan? Açayım.
Sesli konuş oğlum biraz, duymuyorum ne diyorsun.
Ha. ZP kasasından var ya, 50.000 ZP çıkardım abi.
Aç ZP kasasını da aç. Ya geç Emre, al şu 1000'i git evine ya. 2000 geldi, o da bir şeydir. Şimdi şu materyalleri bir önce seri bir şekilde açalım.
Şey yani hemen. Sonra destelere gel. Desteler.
Destelerde şimdiyiz arkadaşlar. Emre ilk hangisini açalım? Süper Platin varmış.
Süper platinleri bir aç.
Onları bir bitirelim. Ne güzel de baş çıkıyor be.
3 tane hadi birimizi açtım.
Bir tane daha açalım. Bakalım bundan ne gelecek. Hala seyrek falan filan. Zaten daha güzellere gelmedik şu an. Aa, 2 tane efsane.
Hop iki tane hepsi. Hop şeyi tak. AWP.
Korsan dürbün.
Helalsin lan.
Korsan dürbün mü? O nasıl dürbün lan?
İstediğim geldi bak bak. Dur bir göstereyim.
Göster bakayım. 375 günlük AWP ne Emre?
Üf çok güzel.
Allah'ım bir çantana gitsene.
Çanta.
İn aşağı. AWP'yi göstersene bir. 70 günlük. Oğlum bu silahlar ne lan? Nerede AWP?
Şurada. AWP.
375 günlük ne Emre? Yuh.
Yapacak bir şey.
48 günlük şahır ne lan? 48 günlük şahır ne Emre? Şimdi Emre sen Vendetta susturunca garantili aç, ben de Süper Vendetta'yı açayım hepsini hadi.
Yapacak bir şey. Tamam. Bak bu çok güzel. Hala Terminator ya. Terminator.
Dur kanka yavaş yavaş. Fatih Vendetta Transform.
Transform. Ama bende kuantum vardı.
Güzelmiş.
Bir tane açayım mı?
Aç aç hepsini sen açacaksın bunların. Ne geliyor?
Hop.
M1 Grant.
Bravo ya. Hadi MPT'me gel ya. Normal Vendetta var MPT'mde.
M468.
Bravo ya.
Güzel oğlum, Terminator susturucu lan.
Kuantum var bende.
Yapma Richard. Niye öyle oldu?
Hop ya.
Ah.
Ya sana çile senin elin oldu.
Benim elim uğurludur dedik. Ya Allah dedik. Loading.
<laughs> Ama güzel bir şey çıkacak bak.
Bünyesini açtı tabi. Bence baş çıkacak ama hayırlısı.
İnternet kendine gel.
Mesnevi'den ders aldım.
Ya bak.
Bence Zula'nın malı aga.
Heh tamam. Zaten az önce ben rekabete girdim zaten.
İnternette bir şey yok. Şeyta geldi lan.
Az önce rekabete girdim ben zaten. Bizim takımda 3 kişi oyundan attı.
Tertemiz. Neyse arkadaşlar bak. Siz hiç Umut'un kanalına falan gitmiyorsunuz herhalde. 31'e gitmek lazım arkadaşlar ya. Aç şunu.
Vallahi niye öyle oldu?
Ne geliyor?
Hop. Aga MPT'me gel ya.
Scarlet. NPC'ni mi istiyorsun?
Aynen.
Al kardeşim al. Al kullan al. Al kullan al.
Şu an geldi mi?
Yapma. Richard niye öyle oldu?
İki de efsane.
İki tane efsane çıktı. Aa!
Adamsın lan.
Aa ne oldu?
Adamsın lan.
He ne oldu? Hani çıkartamazdım he? Ağlıyordun.
Eyvallah kardeşim.
He adam olacaksın şöyle. Arkadaşlar zırlayıp duruyor yanımda, diyorum ben çıkartacağım sen rahat ol diyorum. Yok diyor abi diyor. Senin taşaklar 2 kilo. Allah'ım ya. Biz gel bakalım şimdi. Şurada bu ne oğlum, niye bunu kullanmıyorsun?
Ya çok kötü ya. Çok sektiriyor.
Bunu mu kullanıyor?
Aynen.
O da bir şeydir. Ne diyeyim? Şöyle bir bakalım. Oğlum bu Emre ön eklentiler ne lan?
Yapacak bir şey yok.
3 tane destansı var.
Şu Vendetta'ya bir gel nasıl duruyor? Bir tak.
Tertemiz aga. Sen yine de bu kuantumu kullan. Scarlet'e falan da getirdik. AK'nin zaten sınırsız oğlum, sen şu AK'yi falan bir yükselt ya.
Bak bak, bunda da destansı iyi kullanmıyor. O hangi silah hocam?
Kağıt ne?
<laughs> Kereta'da Quantum mu? Beni benden aldı.
Mük.
Başka Mako'nun şu güzelliğine bak. Allah Allah. Avgunda ne var Emre senin? Vendetta susturucuymuş. O da bir şeydir.
Yine açtı.
Şimdi bu ne lan?
Chris
Chris Vector mü? <laughs>
Ben kullandığım ettiğim yok Allah'ıma.
Bakalım neye gelmişti? Kar 98 falan filan, burada güzel şeylerim varmış lan Emre. Heh, MPT.
MPT bir tak hele.
Ön eklenti al kardeşim, tepe tepe kullan.
Mük.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bu marketteki...
AKS.
Hey lan doğru, ben iyi fırlattım arkadaşlar.
<laughs>
Like atın siz.
Tamam şimdi ilk önce ilkten bir yapak mı?
Fakirlikten ZP'ye gidiyorum Emre. Şimdi hangisini diyorsun lan?
İlkten bir yapalım mı? İlk.
Şimdi bunlar değişiyor mu?
Yo. İşte ilkten başla şanslı AKS'den.
Tamam. Bunu ben yapıyorum. Sen de Kral AKS'yi yap.
Tamam. Zaten ben kral olduğum için.
Hadi başlıyor. 10.000 materyal var Emre.
Gelse zengin oluruz ha.
Gelse alın mı?
Alırım tabii, niye almıyorum?
Bu ne oğlum ya, geç.
Bana var 12.500 metre geldi, ben yanlışlıkla geçtim.
Yapma. Emre bak burada avuk bir şeyler var.
Hop bir adetmiş. 3 adet olsaydı alırdım.
Geç aga geç. Hadi buradan güzel bir şeyler gelsin.
Guzil bir şey gel, guzil.
Avuk Neon Quantum susturucu diyor Emre.
Ama bize nah gelir.
Kabus koleksiyonu, o da bir şeydir. Arkadaşlar bu gelenleri en son hepsini birlikte açarız. Aç Emre sen de bunu.
Ha bir şey yiyeceğim. Bunda ne varmış? Bu daha da güzel. Ben şunu açayım.
Aç aga.
Orada bir tane hakkımız kaldı.
Yapma Richard.
ZP gelirse almam ya abi. Hadi hemencik alalım.
<laughs>
<laughs> 7 adet nedir ya?
Emre bu kuantum neymiş?
Oo, K98.
Kar 98 mi? Bu ne hocam?
Uy.
Al oğlum al.
Dur açalım mı?
Tertemiz. Dur dur. Bir tane daha kesi yapalım. Ondan sonra hepsini birlikte açalım. Allah'ım fakirlikten hala ZP'ye gidiyorum.
Uy.
Hangisini açayım Emre?
Kral AK'si. Ya yok taşı.
Ya yapak oğlum, bunu açmadık ya.
Ma.
Ayrımcılık yok bizde Emre. Ne geliyor?
Hop. Çok kötü, çok kötü.
Köpek balığı geç.
3 adet olsaydı neyse.
Aga bu ne? Kar 98. Atlantis diyor Emre.
Hop. Boş ver.
5000'i ben ne yapayım oğlum ya?
Şu neymiş şuna bak hele.
Bir günlük mü?
Şu.
Bu Emre MPT.
Uy. Siktir geçiyorum ben ya.
7 günlük Deagle ne ya? Keşke bunu yapmasaydık. Neyse arkadaşlar şu an gelen desteleri açacağız.
Tamam boş. Şimdi kuantum falan vardı. Şunları bir açalım mı?
Sen kabusu aç hemen Kuantum Emre.
Ya hayır abi ya.
Bana ne? Benim kanalım. Bana git.
Ben çıkardım onu.
Bana ne adamım? Aç kabusu.
Ya ha.
<laughs> İyi de kazıkladık Emre'yi.
Ya var ya bak abi. Benim var ya hiç kill aracım yok ha.
Geldi işte.
Yok yok.
Ersan'a ya.
Kar 98 full efsanevi geliyor oğlum işte, yeter bu sana.
Bünyemizi açtı. Yeter.
Tertemiz.
Tamam.
Şimdi Phantom System.
Bak senin elin uğurlu bak.
Hadi evlat.
NPT'mi getir. NPT.
Emre sen bugünlerde çok şey istemeye başladın ha, ben sana diyeyim.
Lan NPT'ye getir, ben daha zaten bir şey istemiyorum.
Sen bugünlerde çok şey istedin. Scout sana yeter.
Sukut. Mük.
Scout senin bünyeni açtı.
<laughs> Bünyemizi açtı.
Scout nerede? Scout senin bünyeni açmasın Emre. Bak tertemiz aga.
Vallahi.
Sekmeyecek artık. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna geldik. Bence yani ne bileyim Emre, 3000 za için iyi miydi bu set? Ne diyorsun?
Bence kötüydü ama ya değmezdi.
Yani fakirlik arkadaşlar, başka yapacak bir şey yoktu.
Maalesef. Fakirlik böyle bir şey.
Bu 7100 bu bünyemizi aşıyordu. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.